Şimdi sana çok derin bir şey anlatacağım. Hayatında hep tekrar eden bir şey mi var? Mesela bir türlü yoluna girmeyen ilişkiler. Sürekli aynı noktada tıkanan hedefler. Hep aynı yerden acı çekmek ve en önemlisi de ben neden hep böyleyim sorusu. İşte bu soruların cevaplarını bulabilmek için yıllardır çalıştım. Astrolojiyle başladım, psikolojiyle derinleştim, tasavvufla birleştirdim. Ve sonunda ortaya dodegram tekniği çıktı. Bu öyle bir sistem ki sadece yıldız haritasındaki gezegenleri değil, senin içindeki karanlık noktalarını, nefs tuzaklarını, kaderin sana çizdiği ama senin görmediğin yolları ortaya çıkarıyor. Yani bu analiz sana şunu söylemiyor. Sen mükemmelsin. Kusurlar hep başkasının. Sen şöylesin, böyle olursun. Hayır, bu analiz seni sana anlatıyor. Diyor ki bak bu yüzden acı çekiyorsun. Bu yüzden aynı döngüye giriyorsun ama buradan çıkabilirsin. Ortalama yirmi otuz sayfalık bir P D F raporla sana özel hazırlanıyor. İçinde on beş tane ana başlık var. Her biri hayatının farklı bir alanına ışık tutuyor. Kendini çözmek, içindeki potansiyeli fark etmek ve artık aynı çukura düşmek istemiyorsan bu çalışma sana çok şey katacak. Bu öyle sıradan bir yorum değil. Baya baya seni okuyan, seni tanıyan ve seni anlatan bir yol haritası. Eğer bu yolculuğa başlamak istersen yapman gereken çok basit. WhatsApp numaramıza sadece şunu yaz. D on iki danışmanlık bilgisi almak istiyorum. Mesajını aldığımda tüm detayları sana ileteceğim. Ve unutma, gerçek dönüşüm kendinle yüzleşmeye cesaret ettiğin anda başlar. Ve hatırla, bıraktığın anda başlayacaksın.